Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Age of Civilization 2'de Mali serisiyle oynuyoruz. En sonki bölümümüzde Cezayir'i almıştık. Fas'a saldırıyorduk. Bu arada oyunda çok enteresan bir şey gördüm. Şöyle oyunu kayıt aldım, kapatacaktım. Şöyle ekran büyüdü. Lan böyle kırmızılıklar gözüküyor Kuzey Amerika'da. Lan ne oluyor derim, bir girdim abi oyuna. Amerika Kanada'yı yutmuş. Ondan sonra bir yerde daha savaş vardı. Heh. Çin'le Rusya birbirine girmiş. Valla Allah'tan o tarafta değiliz. Bu arada bizim müttefikler savaşmıyor büyük ihtimalle ki savaşsa beni çağırırlar da. Şimdi savaşlarımıza hızlıca devam ediyoruz. Bu arada videolar az gelebilir. Bilgisayarım bozulduğundan dolayı video yüklemekte biraz sıkıntı çekiyorum. Anlayışınız için teşekkürler. Önümüzdeki hafta inşallah düzelirse videoları da eskisi gibi işte haftada 4-5 gelmeye devam eder. Arkamızda 4000 kişilik ordu var reisler. Şimdi bu adam ilerleyecek. Bu adam ilerlemesini durduramayız. Ya şimdi dünyadaki en güçlü 6. devletiz falan. Bir büyüklüğümüz var şeyde, kıtada. Fayda etmiyor abi. Bak Nijerya'ya şimdi şey atacağım. Nijerya canım, balığım, çiçeğim. Mesela ultimatom yollayayım inşallah kabul eder. Bu arada ben olsam kabul etmezdim. Şu anda şeydeki durumumuz çok kötü. Askeri durumumuz. Geliştirmek lazım. Haber etmediler. Ben de etmezdim abi. Askeri çok kötü. Onun için bu mesela şimdi 86.000 paramız var. Bunun tamamını asker basmak zorundayım. Ekonomi kötü, böyle giderse ultimatomlarımız işe yaramayacak. Afrika'yı daha geç toparlayacağız. Şimdi benim başkentim nerede abi? Burada. Fas Reis. Benim videolarda önerdiğim bir kanal var. Köktürk TV. O arkadaşım. Adam video attı. Adam videosunun YouTube izlenmesini kesti. Video kaç bir 200 falan izlendi herhalde. Bilmiyorum. Geçen video bir 600 falan izlendi de onun. Değişik ya. Bizim de videonunkini kestiler. Bunu şundan diyorum. Bizim Mali'nin videosununkini de kestiler. Mesela ilk video 53 izlenmişti. Tak. YouTube kesti. Hayır. Mesela dese ki dostum sen telif hakkı yiyorsun falan. Veya işte küfür var, şu var. Bir mazeret sunsa bize eyvallah diyeceğiz. Kardeşim YouTube mazeret de sunmuyor. Kafadan direkt indiriyor. Değişik bir psikolojisi var ya. YouTube'u anlamak birazcık zor. Ha, yine güzel mi mecra? Ona lafım yok canım da. Biraz bilmiyorum. Yani insanların izlenmelerini düşünmek niye göre düşürüyor hiçbir fikrim yok.
Şahsen bir bununla ilgili makale okudum YouTube'un kendi yayınladığı. Ondan da hiç pek bir şey anlamadım. Ki anlanacak bir şey de değildi. Yok şöyledir, yok böyledir. Bilmiyorum yani, sıkıntılı, değişik. Başkan sen şuraya gel. Alttaki orduyu şuraya çek. 17.000. Oo. Şimdi mesela benim fil dişi sahiliyle şeyim var mı? Var, 29. Vay anasını satayım. Şimdi başkan bana bir tane daha ordu bas, tamamdır. Adamlarda bitmek tükenmeyen bir güç var. Şimdi Libya, Mısır. Mısır bizim doruk noktalarımızdan biri olacak. Yani Mali İmparatorluğu için iyi bir nokta. Mısır'ı almak zorundayız. Ha, bu bilmiyorum. Bu bölümde ordular yetişir mi? Hiçbir fikrim yok. Şahsen daha geç 4. dakikada. Saldırın abi. Şu ordular toparlansın. 5000 kaç? 27, 28 öyle bir şey olur. Ya başkanım bence 400 kişiyle yani ülkeyi savunmak. Yani yine saygım var eyvallah da. Ana ordu da çürüdü he bu arada. Oyun kaydediliyor. Kaydedildi. Savaş bitti mi lan? Şeyde Amerika'da. Oo daha var. Bismillah, bismillah. Hı. Oyun arada bir şirazesi kayabiliyor. 3 kişi başkanım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. İspanya mı almış lan? Oo. İngiltere'de bir çizik var mı? İngiltere sağlam. Ben fazla takılmıyorum yani şimdi biraz sıkıntılı yerler. Ha, ayaküstü giderken toprak almak da güzel he. Bak reis işim var gücüm var lütfen.
Hı, tamam. Reis getir orduyu, vur masaya tak diye. İnşallah işe yarar. Ben işe yarayacağını umuyorum da. Biraz turları hızlı geçeceğiz. Bu arada Fas'ı unuttum. O. Şimdi Afrika'yı toparlamak gibi bir amacımız olduğundan dolayı yani heyecana gelip unutmuş olabilirim. Mecbur kabul edecek. Etti bile. Bu arada dünyadaki en güçlü 3. devlet olduk. Bu çok güzel bir haber. Ekonomimiz de maşallah bayağı iyileşti. Hocam 1300 kişiyi unutmasaydım da. Başkentiniz neresi? Abuja. Deneyelim şansımızı da. Şu an Nijer'le o 63.000 kişi orduyu bayağı arttırdık. Nijerya ile şu anda bir ultimatumdan toprak koparırsam çok daha kaliteli olur benim için. Ya kardeşim bak 40 tur önce kabul ediyorsunuz. Şimdi ne değişiyor ben anlamıyorum ki ya. Çat canım. Çattan istesem verir biliyor musun? Ulan bismillah. Çattan istesem verir. Gibi gibi. Değil mi Çat? Korkumdan az az istiyorum toprakları. Bak verdi abi. Çat işini biliyor. Ne yapıyor? Veriyor abi toprağı. Orada ayaküstü iyi toprak aldık. Çaktırmayın da. Bir taktik deneyeceğim. Çatı küçülttük. Mısır'dan istesem. Mesela desem ki Mısır'a.
Etmedi mi lan? Reis Libya'dan isteyeyim. Oo bitmiş şeyim. Dayı başka da toprağın yok. Ver bir zahmet. Verdi. Libya da bitti. Güzel güzel güzel. Bizim tehditleri yeseniz çok daha iyi olacak da. Elemanlar zeki kardeşim. Kamerun'a mı girsek lan? Dayı. Hop Selahattin abi. Aa, veriyor mu? Çok zeki abi adamlar. Ben de gider adalar alırım da. <laughs> Sizin şeyinize kaldık. Toprağınıza mı kaldık? Sudan bana toprak veriyor musun dayı? Bak sadece sevdiğimden soruyorum abi seni. Bak Sudan geldi. Sudan geldi. Bir de Güney Sudan falan var. Oo. Biraz sıkıntılı işlere giriyoruz. Önümüzdeki bölüm biraz büyük bir kavgaya tutuşabiliriz. Küçük devletleri yiyoruz. Şu anki ana politika. 11 dakika olmuş. Arkadaşlar bu bölümlük bugünden bu kadar. Orta Amerika'daki küçük <laughs> devletleri yiyoruz. Güney Sudan'dan toprak aldık. Çad'dan toprak aldık. Libya Fas'ı bitirdik. Bu bölümlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.